Evet sayın seyirciler, demokrasi nöbetinin 8. gecesinden Kandıra'dan herkese selamlar. Vatan millet için kahramanca direnirken şehit düşen vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Şu an Kandıra Belediyesi'nin çay bahçesi alanında demokrasi nöbeti tutan Kandıra halkımızla beraberiz. Kandıralılar kararlı direnişlerini sabahlara kadar nöbet tutarak gösteriyor. Bizler de vatandaşlarımızın darbe girişimine karşı tepkilerini sizlerle paylaşacağız. Buyurun.
بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العظيم.
Bizlere hayat veren, nimetleriyle donatan ve rahmetiyle muamele eden Rabbimiz. Ellerimizi açtık, huzurundan bizleri boş çevirme ya Rabbi. Kur'an-ı Azimüşşan'ı tilavet eyledik, kabul eyle ya Rabbi.
Evet sayın seyirciler, yanımızda bir vatandaşımız var. Sizi tanıyabilir miyiz?
Erdal Çetin, Belediye Meclis Üyesi.
Erdal Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hamdolsun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, bizler deyiz. Erdal Bey, daha önceleri geçmiş yıllardaki darbeleri yaşayan büyüklerimiz olarak şu anki darbe girişimi hakkında tepki ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki daha önceki 80 darbesini bildiğim için şu andakini ben darbe olarak görmüyorum. Şu andaki bir terör örgütü gibi bir dış güçlerin oyunu olarak görüyorum. Darbe gördüğüm kadarıyla böyle olmaz. Darbenin içeriği, insanların yaşantısı etkileyen bir unsurdur. Korku, yokluk, gelecekten endişe duyulacak bir şekilde darbe olmuştu daha öncekileri. Bu darbe değildi.
Ama milleti yıldıramazlar değil mi?
Ya, kesinlikle zaten yıldıramadılar ve aynı zamanda milleti birleştirdiler. Aradaki kutuplaşmayı, kavgaları kaybettik. Şu anda hep kardeş gibi olduk. Her kimseden biriz, tekiz. İnşallah da böyle olacak.
Bu güzel konuşmalarınız için teşekkür ediyoruz. Hayırlı nöbetler diliyoruz.
İnşallah vatan için hayırlı olur. Teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Nermin Aykuş.
Nermin Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum.
Nermin Hanım, 15 Temmuz gecesi darbe girişimi esnasında olanlar hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Öncelikle memleketimize vurulan bu darbeyi bir bayan olarak biz darbeyi almadık. Biz darbeyi vurduk diye düşünüyorum. Biz bayanlar bir anne olarak zaten nöbeti bebeklerimizle, çocuklarımızla öğrendik. Biz gece sabahlara kadar nöbeti çocuklarımıza tuttuk. Varsın bu vatan, bu bayrak için burada sabahlara kadar nöbetteyiz. Ne mutlu Türk'üm diyene diyorum. Anneler burada. 7'den 70'e bütün Kandıralı burada. Gurur duyuyorum şu Kandıra halkından.
Teşekkür ediyoruz bu güzel konuşmalarınız.
Ben de size çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı nöbetler.
Sağ olun.
Kandıra Muhtarlar Derneği Başkanı Sayın Musa Yener yanımızda. Muhtarım nasılsınız?
Teşekkür ederim delikanlı. Gayet iyiyim. Bir hafta öncesine göre bir o kadar da iyiyim.
Muhtarım, daha önceleri geçmiş yıllardaki darbeleri yaşayan büyüklerimiz olarak şu anki darbe girişimi hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Şimdi geçmiş dönemlerde ben 1960 doğumluyum. Birkaç darbe yaşadım. En önemlisi de 1980'de olan darbeyi yaşadım. O gün insanlara öyle bir duruma getirmişlerdi ki sanki insanlar darbe olsa da rahatlasak gibi. Kardeşi kardeşe kavga ettirmeye, sağcısı solcusu birbirine, o ilçeden, o köyden, şuradan buradan insanları birbirine kırdırıyorlardı zaten. Kırdırıyor aynı insanlar, aynı bugünkü yapan insanlar o günden gelen uzantılar zaten bunlar. O gün öyle bir altyapı oluşturmuşlardı. Biz açıkçası o darbeyi yapmışlar, haberimiz bile olmadı. Sessiz, sakin, kendilerine bizi uydurdular, bizi uyuttular. Bizi uyuttular. O gün öyleydi. O gün öyleydi. Malum işte siz de biliyorsunuz, milletimizi, Türkiye Cumhuriyeti Devletimizi en az 100 yıl geriye götürdüler. Bugün öyle değil ama bugün artık eski Türkiye yoktur, yeni Türkiye vardır diyoruz. Bugün bak herkes sokaklarda, herkes tankın önünde, herkes tankın içinde. O günle bugünün, bunlar bunun farkına varamadı. Bunlar bugün işte farkına varamadıkları için de muvaffak olamadılar Allah'ın izniyle. Böyle bir durum karşılaştırdığın zaman iki darbenin çok darbe, o zaman darbe yapılmıştı. Bu darbe girişimiyle onun böyle bir birbirinden ayrıştıran nedenleri var. Sonrasında biz o darbeyle birlikte yaşadıklarımızı inanın siz gençlere anlatmayla da olmaz bu. İçinde yaşamak gerek. Ya o zulmü, o geri kalmışlığı, o efendim beynimizdeki adeta bizi uyuşturmaları, Allah'ın izniyle siz gençlerle biz bunu atlattık. Hemen hemen her köyde, hemen hemen her evde artık üniversite mezunu çocuklarımız var.
Bir yönlendirilmeyecek delikanlılarımız var. İşte gördüğünüz gibi böyle bir milletimiz var. Dolayısıyla bunu bu zalimler, bu hainler bunun hesabını yapamadılar ve başarısız oldular. İyi ki başarısız oldular. Allah hamdolsun. Allah bugünleri bir daha aratmasın bize.
Hayırlı akşamlar.
Ben de teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet sayın seyirciler, röportajlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda bir hanımefendi var. Sizi tanıyabilir miyiz?
Meral Sözen ismim, Kandıralıyım.
Ne işle meşgulsünüz?
Komek'te usta öğretici olarak çalışıyorum.
Peki daha öncelerde, geçmiş yıllarda darbeleri yaşayan olarak şu anki darbe girişimi hakkında tepki ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
27 Mayıs ve 12 Eylül darbelerinden bu darbenin çok farklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü o zaman halkımız bu kadar bilinçli değildi. O yüzden darbeyi yapanlar daha kolaylıkla yapabilmişlerdi. Ama şu an halkımız bilinçli olduğu için sokağa döküldü ve bunu önlemekte gayet başarılı oldu.
Güzel konuşmalarınız için teşekkür ediyoruz. Hayırlı nöbetler diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet sayın seyirciler, yanımızda bir genç vatandaşımız var. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hasan Özkan.
Hasan Bey, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, bizler deyiz. 15 Temmuz gecesi nerede ve nasıl darbe girişiminden bilginiz oldu?
Saate baktım, saat 1:30. Bu saatte Sela ilk kez duyunca bir şok oldum. Televizyonu açtım ve ülkenin zor bir durumda olduğunu gördüm zaten. Ondan sonra kardeşimle birlikte biz de iştirak ettik konvoylara. Meydana indik Darıca'da. Biraz öyle sabaha kadar öyle bir gezme şeyimiz oldu. Ondan sonra eve döndük ve gün boyu haberleri ve gece boyu da haberleri takip etmeyi devam ettik. Yani sonuçta eğer bu ülkede yaşıyorsak elbette bizim de bir katkımız olması lazım. Vatanını, milletini seven bir insan olduğum için yani bu herkes için geçerlidir. Milliyetçi demek şu parti şu parti değil. Kim vatanını milletini seviyorsa milliyetçidir yani. Ben de harbi bir milliyetçiyimdir yani. Vatanım milletim için her şeyi göz önüne alabilirim.
Teşekkür ederiz bu güzel konuşmalarınız için. Hayırlı nöbetler dileriz.
Sağ olun, rica ederim.
Evet sayın seyirciler, Kandıra'nın genç kaymakamı İsmail Çiçek yanımızda var. Kaymakamım, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Kaymakamım, biliyorsunuz ülkemiz zor durumdan geçiyor. Vatanımız, milletimiz için buradasınız. Darbe girişimi hakkında neler söylemek istersiniz?
Tarihi kahramanlıkla dolu. İslam alemi içinde bu zamanlar hep onurla yaşamış olan milletimize yapılan darbe girişimi sadece girişimden ibaret oldu. Kahraman Türk milleti duruşuyla tankı durdurdu. Kendini göğsünü siper etti. Helikopter mermileri her ne kadar birçok şehit verse de anlamsız kıldı. İnşallah bir daha böyle günler yaşamayız. Fakat millet olarak da kendimizi silkelememiz, kendimizi tekrar anlamamız, bulmamızı sağladı. İnşallah yaşanmaz, keşke de yaşanmasaydı.
Peki kaymakamım, darbe girişimine karşı vatandaşlarımızın nasıl önlem almalı, ne yapmaları gerekiyor?
Birincisi, Başkomutanımız, Cumhurbaşkanımız meydanları boş bırakmayın dedi. Başkomutanımızın ikinci bir talimatına kadar meydanları boş bırakmayacağız. İkincisi, biz bunları yaparken sağduyulu olacağız. Çünkü şer odakları hala aktif. Hala ortalığı, toplumu karıştırabilirler. Çünkü belli bir grup insan, 10 binleri ihtiva eden, 50 binleri ihtiva eden insan bir araya geliyor. Bu insanların arasına böyle fitne fesat sokup ortalığı karıştıracak, suistimal edecek bilgiler atılabilir. Sataşmalar yapılabilir. Sağduyulu olacağız. Çünkü burada herhangi bir siyasi partisi, AK Parti, CHP'si, MHP'si, Saadet Partisi değil. Bir millet olarak, bir ülke olarak buradayız. Sağduyulu olacağız. Başkomutanımız belli. Başkomutanımızın talimatı belli. Ona uyacağız. Bizim millet olarak yapmamız gereken bu. Ve Türk askerimiz içerisinde bir uru bu darbe girişimine de atmıştır. Ve tam da temizlenecektir inşallah. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz şereflidir, onurludur. Milletin yanındadır. Emniyet teşkilatımız milletin yanındadır. Bu konuda vatandaşımız hiç çekinmesin. Kendini güvende hissetsin.
Teşekkür ediyoruz bu güzel konuşmalarınız için. Hayırlı nöbetler, hayırlı görevler diliyorum.
Teşekkür ederim. Size de kolay gelsin.
Evet sayın seyirciler, yanımızda Kandıra Belediye Başkanı Sayın Ünal Köken var. Başkanım, nasılsınız?
Şükürler olsun. Görüyorsunuz meydanımızda demokrasi nöbetini hep birlikte tutmaya çalışıyoruz. Yarınlarımız için, çocuklarımız için, bu millet için, tüm İslam alemi için ayakta dimdik kalmanın ne kadar önemli olduğunu ancak böyle duruşlarla hissettireceğiz, göstereceğiz. O yüzden bu nöbetlerimizi inşallah hep birlikte işte gördüğünüz gibi halkımızla beraber, vatanını, milletini seven insanlarla beraber bu görevi yapmaya çalışıyoruz.
Peki başkanım, darbe girişimine karşı vatandaşlarımızın nasıl önlem almaları gerekiyor?
Halkımız sabırlı olacak tabii. Öncelikle sabırlı olacak. Sebat gösterecek. Meydanlara gelecek. Görevlerimiz, vazifelerimiz var bizim. Öyle bu işler kolay değil. Meydanlara gelecek, duruş gösterecek. Karşı düşmanlarına, yani bizim karşımızdaki tekrar bir harekette bulunmak isteyen, tekrar plan yapmak isteyen, tekrar stratejik bir hedef belirtmek isteyen insanlara karşı bu milletin ne kadar güçlü olduğunu bu meydanlardan görerek cevap verecek. O yüzden hepimiz meydanlarımıza geleceğiz, bayrağımızı alacağız, demokrasiye sahip çıkacağız. Her bir düşünceye sahip olan insanları özellikle bu meydanlarda her akşam bekliyoruz. Ne zaman? Devletin büyüklerinin artık evet meydanlarda olmasına gerek yok. Efendim şu anda ülkemizde gerekli adımlar atıldı. Bir daha bunlar bu işe kalkışamayacak seviyeye getirildi dendikten sonra bu meydanlardan da herkesin artık normal hayatına döneceği konusunda biz her akşam bunları söylüyoruz. Bundan sonraki süreçlerde Allah yardımcımız olsun. İnşallah tez zamanda da bu tür kötü, bu tür atmosferi tez zamanda atlatarak inşallah gelecek güzel günleri hep birlikte yaşarız diyorum. Hepinize hayırlı akşamlar, güzel günler diliyorum.
Amin diyorum. Ben de halkımız ve milletimiz adına size çok teşekkür ediyorum bu konuşmalarınız ve düşünceleriniz için başkanım. Evet sayın seyirciler, bu akşam buradaki vatandaşlarımızın darbe girişimindeki hakkındaki düşünceleri sizlerle paylaştık. Bizler de gecesini gündüzüne katan, demokrasi nöbetini tutan vatandaşlarımızla birlikte burada bulunarak vatanımıza, milletimize sahip çıkmaya devam edeceğiz. Ne mutlu Türk'üm diyene.